Merhaba de.
Merhaba.
Senin adın ne? Senin adın ne?
Hı?
Senin adın ne?
Elif.
Efendim? Elif mi?
Evet.
Elif, ben seni çok seviyorum. Sen beni seviyor musun?
Hı?
Tamam, bırak.
Baba böyle bir
Al. Beni çek.
Peki.
Öyle değil be, ters çevir. Şunu tut. Elif merhaba. Elif. Bırak.
Ben miyim?
Ben kapatayım, geri açayım.
Te?
Şuraya basayım. Bas oraya.